Vay be Yasin'im. Aslanım. Canım kardeşim. Sen de bırakıp gittin beni ha? Kardeş hani bu işleri bırakıp beraber yaşlanacaktık? He? Demek benim kaderimde de sizin yasınızı tutmak varmış ha?
Demek ki o mevzuda da Fırat'ların yanındaydı. Suratında, kolunda mermi yarası varmış.
Keşke bize düşeydi. Gitti hapishanede Yasin abimi vurdu.
Kardeşlerimin intikamını alırken yalnız da olamadım diyordu. Başka da bir şey demiyordu.
Vallahi helal olsun abime. Bu alemin hakkını vererek öldü kardeş. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Murat, hayır hasenat yapın rahmetlinin ruhuna.
Tamamdır abi.
Ben cenazeye katılmayacağım.
Abi niye?
Katılmayacağım oğlum. İyi değil.
Kalan tek dostunu da kaybetti kardeş. Ayakta kalması bile iyi bence.